Merhaba, ben Fuat. Bugün Kargo Entegratör için en çok sorulan soruları yanıtlıyoruz. Projeyi hayata geçirirken karşılaştığımız en büyük problem kargo firmalarıyla entegrasyonları sağlamak. Daha doğrusu onlarla anlaşabilmek, iletişime geçebilmek, doğru kontakları bulmak, teknik işlere ulaşabilmek. Bu çok zorlu oldu.
Proje aşamasında bazı karar verdiğimiz yerler oluyor. İşte ekranlarda bu nasıl gözükmeli, nasıl daha kolay olur, kullanıcıların nerede kafası karışır, daha kolay basit nasıl yapabiliriz? Bunlara karar verme aşamasında ekipçe bazen bayağı zorlandığımız kısımlar oluyor. Çoğu zaman da bazen benim ikna etmem gerekiyor ekibi. O anlamda zorlandığım kısımlar oluyor.
Arama. <laughs> Bir şeyleri arayıp hızlıca bulabildikleri bilmeleri çok hoşlarına gidiyor.
Shopify tarafından yanıt verebilirim burada. Shopify'da bence direkt toplu oluşturma ekranını çokça kullanan müşterimiz var. Bence en çok beğendiği özellik, en çok beğenilen ekran budur.
Bağlantıyı test et özelliğimiz bu şu şekilde çalışıyor. Kargo firmalarını ekledikten sonra eğer bir yanlış bir entegrasyon yaptıysanız bağlantıyı test et diyorsunuz. Yanlış olduğunda size yukarıda uyarı veriyor ve bu durumda da yanlış olduğunu anlıyorsunuz.
Kullanıcılardan genel olarak entegrasyon soruları geliyor. Entegrasyon olup olmadığı. Onun dışında da genelde hep Shopify özelliğinde gene tekrardan Shopify'dan gelecek olursam Shopify ile uyumluluğu konusunda işte Shopify'in içinde çalışıp çalışmadığını, ikinci bir panele gerek var mı yok mu soruları çok geliyor.
Kullanıcılardan entegrasyon kısmında genellikle sorular geliyor. Entegrasyon kısmında da biz yardımcı oluyoruz ve canlı destek üzerinden ya da telefon üzerinden bağlanıp entegrasyon kısmında yardımcı oluyoruz.
Yani en unutulmaz, en ilginç demeyeyim ama ürünü ilk yaparken aklımızda e-ticaret müşterilerine hitap etmek vardı. Son zamanlar eklediğimiz özelliklerle beraber business tarafa da hizmet etmeye başladık ve büyük işte fulfillment firmaları uygulamaya entegre etmek istediler. Açıkçası bununla ilgili de çok fazla geri bildirim olmaya başladı. Bu ilk başta yola çıktığımız nokta değildi ama buraya geldik. Bu beni biraz şaşırttı.
Burada ilginç demeyeyim ama müşteri ve ürün satışı olarak çok farklı ürünler satan, sadece tek ürünlü web sitelerine çok rastladım. Aslında burada çok ilginç web sitelerine rastlamış oldum.
Yeni özellikleri açıkça çok şeffafça belirliyoruz. Müşteriden gelen geri bildirimler, ekipten gelen geri bildirimlerin tamamını bir backlog uygulamamız var Odoo üzerinde. Onun üzerinde ekliyoruz. İnternet sitesinde bunu public olarak yayınlıyoruz. Müşterilerin puan vermelerini, yorum yazmalarına izin vererek sonraki özellik geliştirmelerinde buraya bakarak hareket ediyoruz.
Uygulamanın benim en sevdiğim özelliği otomatik çalışma özellikleri. Yani bir şeyin otomatik oluşması ve her şeyi otomatize edip kullanıcı müdahalesine gerek kalmadan işleri yapabiliyor olması.
En sevdiğim özelliği kesinlikle yapay zeka özelliği. Özellikle Shopify tarafında da çok işleri acayip hızlandırıyor ve kolaylaştırıyor. Bu yüzden yapay zeka ile adres düzenleme özelliği diyebilirim.
En sevdiğim özelliği Shopify tarafında Shopify Flow ile olan özelliğimiz. Bu şekilde çalışıyor. Kargolarınızı Shopify Flow ile, yani şu kurallar olursa bu kargoya yönlensin diye atayabiliyorsunuz.
İşlerini kolaylaştırıyor olması, zaman kazanıyor olmaları. Yani bir kargo gönderisini oluşturmak için ortalama 5 dakika harcasa sadece yazmak için bile 10 siparişte 50 dakika eder, günde 1 saat eder. Herhalde en fazla zaman kazandırmaktır.
Bence bu sorunun da cevabı yapay zeka. Yine özellikle Shopify tarafında mükemmel işleri kolaylaştırdığını ve birçok problemin önüne geçtiğini düşünüyorum.
Kullanıcıların en beğendiği özellik toplu barkod oluşturmada çok kullanıyorlar. Toplu barkod oluşturma ürünleri seçe seçe tek bir yerden bir butona basarak 10 tane ürünü barkod oluşturabiliyorsunuz.
Geçen seferki sürüm duyurusu videosunda da söylemiştim. Benim aslında en beklediğim şey N8N entegrasyonu ve MCP entegrasyonu ve bu özelliği eklendi. Yakında herhalde onu da eklemiş oluruz. Yani SaaS haricinde ya da herhangi bir uygulamaya bağlı kalmadan kendi akışlarına kargo entegrasyonu ekleyebilmek.
Birçok özellik var ama şu özellikten bahsedebilirim. Son kullanıcıdan kargo ve paketleme ile ilgili yorum almayı düşünüyoruz mağaza için. Böyle bir arada bir şeffaflık ve hani mağazanın kendini geliştirmesi ve iyi yorumları toplaması adına böyle bir özelliğimiz var.